Aleyna bak bak yine gidiyor.
Kim gidiyor Ece?
Ya Aleyna, Orçun sürekli bir yerlere gidip duruyor. Gizli gizli bir şeyler yapıp duruyor gerçekten.
Ya gerçekten mi? Bizden gizli ne yapıyor olabilir ki?
Ya bilmiyorum. Onu gerçekten takip etmeliyiz bence artık. Sürekli her gün bir yere gidiyor. Yani bizim kayıp olduğumuzu bile en son saniye öğrenip gelmişti.
O zaman tamam Ece, takip edelim. Bak gitmeden aman baksana kaybolacak şimdi, çabuk gözden kaybetmeden gidelim arkasından.
Hadi çabuk gel gidelim, koş.
Sen madem kaç gündür onu görüyordun niye takip etmedin ki?
Niye takip etmedim biliyor musun? Çünkü sen yanımda yoktun ve yine gitmek istemedim.
Ay şş, evet dur bizi duymasın.
<gasps> Giderken arkasından da ateşler çıkıyor.
Ormanı.
Bu da ne böyle?
Ana söndüre söndüre gidelim Ece, orman yangını çıkmasın.
Ay evet ya, hop hop.
Ne karıştırıyor bu acaba?
Ay Aleyna ben de anlamadım ya.
He?
Ben aslında gidecektim. Sonra dedim ki Aleyna'yı bekleyeyim, bak yine kaybolurum dedim. O da ne öyle?
Evet şş, dur ağacın arkasında saklan, görmesin.
Şş, dur gitme.
Tamam.
O da ne? Orman yanıyor.
Allah Ece gel gel söndürürüz onu Efe.
Oh gitti.
Aa!
O da ne böyle?
Portala girdi. Ece arkasından biz de girelim.
Dur dur gel gidelim şuraya.
Tamam.
Şunları da şöyle yapalım.
Söndür söndür söndür. Söndür söndür.
Söndür söndür söndür.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lena.
<gasps> İtfaiye! İtfaiyeyi çağırın. İtfaiyeyi çağırın.
İtfaiye. Aleyna buraya bak. Bu da ne böyle bir portal? Ay Efe giriyorsa biz de girelim.
Nereye çıkıyor acaba?
Bir şey yoktur bence Aleyna ya.
Ama dur Ece ben korktum. Bir saniye ben korktum. Girmeden önce bir düşünsek mi? Ya kötü bir yere çıkıyorsa?
Ya bir şey yok Aleyna.
Ha?
Orçun gidiyorsa biz de gideriz. Hadi gel.
Tamam hadi gidelim.
Ay ay Allah, yine mi bu şey?
Ay.
Aa, burası da ne böyle? Oo, burası da ne böyle Aleyna?
Oo, Ece nereye geldik biz böyle?
Bu da ne?
Efe nasıl var? Burası neresi? Efe'yi bulmalıyız ve buranın ne olduğunu öğrenmeliyiz. Ece şu binalara bak.
Şehir yapmış resmen.
Ne yapmış ya? Şuna bakar mısın? Hayatımda hiç bu kadar büyük bir şehir görmedim.
Baksana otel bile var. Şu şehire bak.
Ece.
Bir de biz orada ormanda kayboluyoruz. Bu burada şehrinde keyif yapıyor ya. Bana bulun onu.
Ece bu işin içinde başka bir şey olmasın? Burayı tek başına yapmış olamaz. İnanmıyorum ya. Çok büyük çünkü burası.
Eleman tutmuştur Aleyna. Eleman tutmuştur.
Ne tarafa gitmişti o? Şu tarafa gitmişti. Gel bulalım şunu.
Gel bulalım.
Efe! Ne tarafa gitti bu?
Evet neredesin ya? Göster kendini. Aha bak orada.
Aa bak gördüm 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 gördüm. Efe!
Koş koş.
Koş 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 koş.
Dur seslenme. Tepkisini çok merak ediyorum. Bizden neler saklıyor acaba?
Aa dur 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 takip edelim, yine takip edelim. Bak o tarafa doğru gitti. Koş Ece koş.
Koş. Koş koş koş.
<laughs> Ana trafik lambaları bile var. Çok güzel burası.
Evet ya şehire bak. Neredesin ya? Nereye gittin? Şuranın içine girdi.
Efe! Nerede bu ya?
Gördüm ya, gördüm. Ya sen burada
Seni bir yakalarsak.
He?
ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun? Seni var ya geberene kadar döveceğim seni.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne yapıyorsunuz?
Döveceğim seni, döveceğim. Ben orada kayboluyorum. Sen burada şehir yapıp keyif yapıyorsun ha? Ha? Ne
Kavga etmeyin
Ya
yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
çocuklar.
sen niye bana vuruyorsun lan?
Ya durun durun.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Dur ayırayım sizi. <laughs> Ayıracağım durun.
Ne yaptığını zannediyorsun dedim sana.
Al. Ya kavga etmeyin durun Durun. Allah'ım yarabbim. Ya çocuklar ayrılsanıza.
Tamam
Of ne oldu ya?
Ha. Şimdi Efe.
Ya bir şey diyeceğim, siz neden buraya geldiniz ya?
Neden gelmeyelim ki?
Seni takip ettik.
Sen neler çeviriyorsun?
Ya bak neler çevir.
Söyle çabuk bize.
Bakın ya siz aslında bu neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Neymiş neymiş?
Bu aslında bir sürprizdi ama siz beni buldunuz yani. Ya ben sürpriz yapacaktım size.
<laughs> Sürpriz mi?
Bunu hepimiz için yapmıştım ben.
Ha, Efe.
Evet.
Hepimiz mi? Ciddi misin ha?
Evet. Ama bu bana vurup duruyor.
Ciddi misin? Ya sen var ya.
<laughs> Daha kavga etmeyin ya. Kavga kötü bir şeydir. Efe burayı nasıl yaptın ya?
Bu nasıl bir şey ya?
Nasıl bir şey burası böyle? Her şey var.
Lan.
Ana. Ne oldu? Efe nereye uçtu? Öldü mü? Ne oldu?
Woohoo!
Nereye gitti? Ben de gideceğim.
Uçuyorum. Ah geldim geldim.
Nasıl gittin oraya?
Ya bunlar ne?
Burası mı? Ha, bakayım.
Tuvaletler bile var galiba.
Ana airport diyor. Burası havaalanı mıymış?
Hava!
Ana.
Yo, bu havalimanının dışı olabilir.
Aa, tren!
Yalnız bu. Evet, bunu tabii ki de tek başıma yapmadım.
Aa bakayım.
Bunu nasıl yaptım biliyor musunuz?
Nasıl?
Bunu yapmak için tam
Nasıl?
Na.
tamına
Tam tamına.
100 trilyon Minecraft parası ödedim.
Ne?
Oo! Trilyon Minecraft parası ödemiş. Efe o zaman bizi şey moduna geçir de yukarıdan bir bakalım nasıl bir yer burası. He? Hop.
Tamamdır, hemen şöyle.
Hop.
Hop.
Ah şöyle.
Aha. Ben.
Geçtik. Şimdi bakalım.
Tamam. Neredesiniz? Birbirimizi kaybetmeyelim. Oo!
Mükemmel ya. Her şey var.
Şimdi ilk şuraya bakın.
Oo!
Wow, bu ne böyle tren istasyonu? Aa, trenin yürüdüğü yol bile var. Uçaklar da var.
Arkadaşlar bu nasıl bir Minecraft
Oo, restoran, her
Bakın arkadaşlar
dünyası?
şey var.
burası tren yolu. Bakın işte şurada tren var. Tren kalkıyor falan. Tren istasyonu burası.
Her şey var.
Burası havaalanı. Mükemmel olmuş her şey. Bakar mısınız uçaklara?
Ev. Evler nerede? Eve
Şöyle.
Otel var burada bir tane.
götür bizi, ev seçelim.
Bakın.
Evet, evet. Evet Efe.
Bence bize uyan en iyi evlerin yanına götüreyim sizi.
Götür, götür, götür.
Götür.
Hadi bakalım kendimize ev seçelim.
Bakın.
Evet.
Hazır mısınız? Bu bir mahalle.
Hazırız.
3 deyince sizi ışınlıyorum.
Tamam. Evet.
Tamam.
1, 2, 3.
2 3.
Aha.
Bence burası.
Oo.
Bakın her renk ev var orada.
Oo, pembe benim. Pembe benim.
Pembe benim. Bu benim. Bu benim.
Ya Ece sen sarıyı seç ya.
Hayır bu benim.
Aleyna'nın evi bu. Ya arkadaşlar
Tamam
Bakın benimki kırmızı.
yorumlara yazın.
ben de lacivert seçeceğim o zaman.
Tamam hadi bakalım. Ana bu kesin benim evim.
Bakın arkadaşlar bir sürü, bir sürü ev var.
Evet.
Zaten illa burada kalmak zorunda değilsiniz. Siz isterseniz gökdelene de gidebilirsiniz.
Ne?
Ay gökdelen mi?
Ondan sonra stadyum falan da var. Evet.
Wow.
Vay.
Gökdelenler falan da mükemmel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Burada ne var biliyor musunuz?
Ne var?
Bilis var.
O ne? O ne? Aa Willis. Willis'in ne işi var burada? Ama değişik bir Willis.
Bana ışınlansanıza, bana ışınlanın.
Tamam.
Aha
Tamam.
Şu Willis ben gördüm.
buradasınız zaten. Bakar mısınız?
Evet.
Willis.
İçine giremiyor muyuz? Aha.
Girebilirsiniz. İstediğiniz bloğun içinden geçebiliyorsunuz. Şöyle.
Çok iyi.
Hop. Burada restoran var.
Ay çok iyiler ya.
Pizzacı var.
Ana.
Oh.
Vay harika.
Pizzacı falan da mı var? Çok iyi. Dağlar bile var. Dağlar da var.
Efe bize yaptığın sürpriz harika. Burada ne kadar güzel oyunlar oynarız biliyor musun? Bayıldım.
Arkadaşlar bana ışınlanın.
Aynen öyle. Tamam. Işınlanıyoruz.
Beni de ışınlayın. Allah kutu gibiyim zaten.
Bakın
Evet, ışınlandık.
Anam.
cami de var.
<laughs> Cami değil o ya.
<chuckles>
Camiye benziyor. <laughs>
Evet ama camide yapılacak şehri.
Ya cami.
Tamam bir cami olsun o zaman. Biz cami olarak.
<laughs>
Bizim şehrin camisi diyelim buna. Ana burası neresi?
Aynen öyle.
Otobüs terminali mi?
Stadyumda. Bunlar ne? Bunlar ne?
Burası, aa stadyum burası.
Aa!
Aha.
Şuraya bakın. Burada şey var. Bu kaydırak mı burası? Trenle mi kayıyoruz yoksa buradan?
Teleferik. Teleferik mi bu Efe?
Teleferik olabilir aslında. Ya da dur, acaba bunlar şey mi sadece?
Bakayım.
Elektrik kabloları mı?
Ay keşke buradan kayabilsek.
Ana. Çok güzel olurdu. Dağlara bak ya. Kaç milyon tane Minecraft bloğu var burada.
Evet
Oo.
Uf ya, bir de dışında da orman var yani.
ya.
Evet ana 99 gece orman olmasın lütfen.
Ama
<laughs>
Sürekli geyik bizi kaçırıp duruyor.
bakın
Evet ya.
Aha.
arkadaşlar. Bu harita çok iyi yapılmış değil mi?
Evet ya, çok iyi yapmışlar.
Bence de.
100 trilyon hak etmişler bence. Yani 100 trilyon Minecraft parası 100 milyon yani falan ediyor. Bence yani buna göre az yani.
Efe.
Efendim.
Senin gizli haritanı beğendim. Çok güzel.
Ben de
<chuckles>
Bayıldım.
beğendim. Yaptığın
Aha.
Teşekkür ederim.
sürprizi beğendim. Arkadaşlar bu arada eğer isterseniz sizlere böyle böyle bir tur yapabiliriz. Şehir turumuz mükemmel.
Çok güzel olur. Oy, burada çekeceğimiz RP'leri düşünün arkadaşlar. Çekeceğimiz RP'leri düşünün.
RP'leri de hastane var. Oo.
RP'ler RP'ler. Oh mis.
Işınlanın bana. Çin mahallesindeyim.
Aa, Aleyna'ya ışınlanalım.
Aha.
Çin mahallesi mi? Yani şehir ne kadar büyük acaba?
Gidelim.
Çok büyük ya. Baksana. Geldin mi Ece?
Bakın bekleyin.
Hop.
Evet geldim de bakın şimdi şöyle.
Oh mis.
Arkadaşlar üstte uçacağım. Şöyle yani şehire bakar mısın? Aşırı büyük bir şehir değil mi? Yani
Evet.
Mükemmel bir şehir.
arkadaşlar ben burada... Hayır! Heh. Bakın şimdi.
Aha, evlerimiz şu tarafta galiba. Ha.
Hayatta kalma modu. Hayır! Aha, ölmedim.
Şu gökdelenin içine gireceğim.
Ölmüyorum. Wow. Heh. Ay arkadaşlar bakın. Ya böyle çok büyük bir gökdelen yok mu?
Var var. Efe bunların içine eşya yapabiliyor muyuz? Masa, sandalye.
İstediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz.
Wow, eşya da koyabilir miyiz evimize?
Vay!
Aynen öyle.
Bu gökdelenin bu katı çok güzelmiş.
O zaman koyalım.
Aa.
Bizi ışınla koyalım bakalım.
Koyalım.
Bakalım
Tamam.
Tamam.
eşyalarımıza.
Bana
Hayır,
Geldim.
ışınlanın.
hayır, hayır, hayır.
Ne oldu Ece?
<laughs> Hadi beni ışınlanayım bakalım kendinize.
Bakın. Hangi eve gidelim? En uzun binaya gidelim mi?
Evet, en uzun binaya gidelim.
Gidelim.
En uzun binaya çek bizi Efe. Ha, gerçekten.
En uzun bina sanırsam ki şu, aynen. Bu. Hemen
Arkadaşlar
Benim yanında
ışınlıyorum.
ışınlanıyoruz, ışınlanıyoruz, ışınlanıyoruz.
olduğum bina mı?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Işın.
Dın!
La.
Aa! Neredeyiz ya? Aa, tamam, güzel.
Oo!
Efe
Ya yukarı
Bu kat benim.
bizi normal moda alsana.
Bu kat benim.
aşağı var mı bilmiyorum ama hemen alıyorum.
Evet.
Şöyle asansör
Normal moda. Heh.
Seyirci modu, hayatta kalma, yaratıcı.
gibi bir şeyler yaparız ya.
Bakalım.
Tamam, yaparız.
Ya çok eşyanız yok ya burada ama.
Hı, buraya.
Evet, Allah. Tamam, olsun.
Ya eşya falan ekleriz ya bir sürü.
Aa! Aa, Aleyna!
Ekleyelim. Eşya ekleyelim. Ne oldu?
Bak şimdi bak bak.
Ne oldu?
Şimdi kendime ne yapacağım? Mesela diyelim ki beyaz, tamam mı bak? Hop hop.
Evet. Ya güzel güzel, dur Ece. Kapısı ne tarafta olsun ona göre şey yapalım.
Evet.
Aa. Efe senin
Şöyle.
Kapı.
asansör yapman lazım bir yere.
Aynen asansör modu lazım. Ya da direkt
Efe.
He.
modsuz da yapabiliriz.
<laughs> Asansör.
Şöyle.
Efe asansörü silahla mı yapacaksın diye silah aldın eline.
<laughs> Ya şu
<laughs>
Nerede ya?
eşyalara bak. Aa, o ses de neydi?
Allah. Ece çıkart bakayım hangi eşyalar var. Hangisinin eşyaları koyacağımızı kararlaştırın.
Hı. Şimdi sana eşyaları çıkartıyorum, tamam mı?
Çıkart. Bakalım neler varmış.
Her şeyden biraz. Aa, senin sevdiğin renklerde çıkaracağım. Bekle.
Ana yaşasın pembe. Ha, Efe nereye gitti?
Bekle bekle, geliyorlar.
Efe asansörü halletsin.
Hop.
Şöyle.
Şöyle pembiş.
Bak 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 bak. Efe'nin sesi geliyor.
<laughs>
Pembiş.
At bakalım Ece.
Pembiş. Bekle bekle, atacağım şimdi. Hop bakayım başka. Aşağıda da şöyle şeyler var ama bunları o kadar alacak envanterimin yeri yok. Şunlardan alayım sonra diğer... <gasps> Burada bir şey var. Bunu da Aleyna'ya. Şimdi bak böyle
Şimdilik
<laughs>
sandalyeler var Aleyna.
şöyle.
Hop bak böyle yemek masan bu senin evinin.
Oo.
Sonra bak şöyle çekmecelerin var.
Tamam, harika.
Yatağını yanına böyle koyarsın. Çok iyi. Böyle pembiş.
Benim evim pembe olacak ona göre.
<laughs> Böyle pembiş
Tamam.
Hop.
sandalyeler var, tamam mı? Koltuklar.
Bunlar koltuk gibi oldu. Çok güzel oldu.
Bak böyle küçük koltuklar var. Böyle minnak.
Puf puf.
Evet.
Evet.
Lamba. Böyle fan bak.
Şuradan komutunu alalım.
Sonra şöyle kapının önüne koyabileceğin şeyin bile var, postan.
Vay. Kasa mı? Buzdolabı mı? Posta kutusu. Evet.
Ve bak bu da ne bu sence?
Ne bu? Mutfak mı? Ah! Ama! Ah! Şey bu. Zıplama. Trambolin.
Trambolin.
<laughs> Çok
Dur bekle.
Hop.
komik zıplıyorum.
Bak.
Ana çok güzel. Efe açtın mı?
Ama şurayı kapatalım arkadaşlar.
Şu an yapıyorum.
Hop. Aleyna şu eşyaların güzelliğini görüyor musun ya?
Efe nereden çıkacak acaba?
Çok güzeller.
Çok güzel. Sen hangi renk yapacaksın Ece?
Ben lacivert yaparım yani büyük ihtimal, ya da beyaz da olabilir.
Pembe benim yani.
Beyaz da çok güzel şeyler var.
Hazır mısınız? Geliyorum.
Hazırız. Gel bakalım.
En üst katta hemen geleyim. Bayağı uzun sürüyor. Bayağı uzun sürüyor çıkması.
Şunları da bırakalım.
Hop.
Hop.
Kaç kat var Efe? Oo, gökdelen kaç katlı acaba?
Var ya 50 kat 60 kat gibi.
He.
50 kat 60 kat.
<laughs> Ece bu ne? Kafam tavana çarpıyor. Tak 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 tak.
Bakayım. Dur bekle. Ha, dur şu an görme. Bakayım.
Ana.
Geç bakayım tramboline. Tramboline geç.
Bak bak bak. Bak bak.
Tıkı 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 tıkı.
T.
<laughs> Zıplayamıyorsun bile.
T.
Bak Aleyna, bir de şöyle bir şey var.
Heh.
Oo!
Ne? O ne?
Aleyna duş bile var.
Ana. Vay dur taşacak.
Tamamdır.
İçine nasıl yatacağım?
Şimdi yüksek
Ay!
Aleyna.
ihtimalle dünyanın en ama en hızlı asansör.
Patlattı duşu. <laughs> Evet Efe.
Bakın şuna bastığınızda aşağı inmeniz lazım şimdi.
Haydi açtık. Tamam. Vay! <laughs> Çok iyi. Geri nasıl yukarı çıkacağım?
La!
<laughs> Lan.
Ya!
<laughs>
<laughs> Ana. Hay Allah.
Ana.
Arkadaşlar onu sonra yaparız. Aa, şurada dondurmacı da varmış. Çok ilgimi çekti. Hemen o dondurmacıya gitmem lazım.
Ah benim de dondurmacının yanında evimiz var. Çok güzel. Her gün dondurma yerim ben.
Ay şuna bak. Ay çok güzel.
Beri'nin dondurmacısı.
Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü şehir videomuz da bu kadar olsun. Sizce şehrimizin turunu yapalım mı?
Aha. Evet.
Yorumlara yazın.
Bir de Beri deyince aklıma şey geldi.
Ne oldu? Ne oldu?
Minecraft'ta Beri'nin hapishanesini mi yapsak acaba Roblox'taki?
Ana.
Oo, bence iyi olur arkadaşlar.
Mantıklı.
Yapalım.
Şu kocaman şehrimizin turunu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan hemen aşağı bakın. Çok az arkadaşlar. Minnacık bir saniyenizi alacak. Like atıp kanalımıza abone olun. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.